Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ölümsüz olmanın üç yolunu deneyeceğiz. Birincisi şey yani böyle kuvvet, bakın. Ya basayım. Bak bakın şimdi burada birkaç yer yaratık var. Mesela ben şuradan cadı burada. O iki tane bir an C, C'den koydum sandım. Bakın. Artık bu sizi Evet arkadaşlar geldim. Ben oyunu çok kolay da başlatmışım, o yüzden ca ca gelmedi bakın. Mesela şimdi iki tane oraya spawn edelim bakın. Öldüremiyorlar bizi. Çok güzel. Bakın hatta biz kendimizi de öldüremiyoruz. Mesela bir herkes öldüreyim bakın bakın ki et e ya. Bakın biz ölmedik. Evet ve arkadaşlar bunun ikinci cisi de bu arada videoyu geç geçmeden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açarsanız çok sevinirim. Evet, evet arkadaşlar ikincisi de ca ca canınızı çoğaltmak oldu. Zaten video hani bütün özellikleri tanıtınca hepsini göstereceğim. Bakın. Bakın bu da canınızı çoğaltıyor. Zaten ikisini hemen göstereyim bakın. Bu da canınız hızlı hızlı doğru. Bakın. Ye, yenilenme ya ya diyor zaten. He arkadaşlar zaten hani böyle hani bunu Minecraft beta'da yaparsanız bunların bir süresi var. Eğer Minecraft Pocket Edition'da yaparsanız sonsuz. Hemen bir saniye. Arkadaşlar bakın Minecraft'ta bu kadar benzetmeyi bulduk. Evet arkadaşlar şimdi ben bunu bir indireyim. Ben ya ya yanlışlıkla bir tane. Evet arkadaşlar hemen ga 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 model C yapalım. Bakın şimdi bakın içine bakıyoruz. Bakın bir birincisinin böyle Efekt et F R R Restance bir milyon ya yazdım. Bakın ikincisi de böyle. Hani videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ama bakın size önerim şu, bakın. Bu hani şu kuvvet iksiri var ya, hani bu kuvvet özelliği var ya, bunu kullanın. Ama arkadaşlar istiyorsanız bakın bu yazma yerinden de Efekt basabilirsiniz kendinize. Bu da zaten can, can, can çoğaltma kodu. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Video abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.